Gelin bakalım çocuklar, uyumadan önce size bir hikaye anlatayım. Olur dedeciğim, geliyoruz. Yıllar önce mahallemizde küçük bir çocuk vardı. İsmi Cevat, adını dedesi koymuş. Çok cömert demekmiş. Daha önce hiç duymamıştım dede. Evet, çok cömert demek. Kendisi gerçekten çok cömertti. Cevat ve ailesi insanlarla çok iyi anlaşırdı. Mahalledeki insanlar onları çok severdi. Zaman zaman komşularına yapmış oldukları yemeklerden ikram ederlerdi. Bayramlarda ise bahçelerinde kahvaltı hazırlayıp insanları davet ederlerdi. Dede, onlar çok mu zengindi? Bütün bunlar için çok para gerekmez mi? Aslında çok da zengin değillerdi ama yine de insanlara yardım etmek için bir şekilde para buluyorlardı. Belki de insanlara yardım ettikleri için paraları azalmıyordu. Dede, o nasıl olabilir ama ben kardeşime para verdiğim zaman param azalıyor. Haklısın, paran azalır Budeciğim ama sonrasında daha çok paran olabilir. Mesela baban bu iyi davranışından dolayı sana beklemediğin bir anda fazladan harçlık verebilir. Tamam, şimdi anladım dede. Ayrıca Allah yardımlarından dolayı sana daha fazla verebilir. Cevat okulda da başarılı bir öğrenciydi. Okuldan sonra arkadaşlarıyla oyun oynamayı çok seviyordu. Bir zaman sonra öğretmeninin vermiş olduğu proje ödevi için Afrika kıtası hakkında bilgi edinmeye başladı. Orada bir sürü yardıma muhtaç insanlar olduğunu öğrendi. Çok üzülmüştü. Bir sürü insanın yemek ve su bulmakta zorlandıklarını öğrendi. Çocuklar oyuncak olarak tahtalardan yapılmış arabalarla oynuyorlardı. Çok yazık onlara. Peki kimse onlara yardım etmiyor muymuş dede? Ediyorlarmış ama yeteri kadar değil. Cevad'ın aklına bir fikir gelmiş. Mahalledeki arkadaşlarından ve büyüklerinden yardım toplayıp Afrika'ya göndermek istemiş. Bunun için önce kendi harçlıklarını vermiş, sonra annesinin yapmış olduğu kurabiyeleri evin önünde mahalledeki insanlara satmış. E dede, peki nasıl oradaki insanlara götürecekmiş? Yeterli yardımı topladıktan sonra ailesiyle Afrika'ya gitmek istiyormuş ama o zamanlar bu çok zordu. Yolculuk günlerce sürebilirdi. Cevat çok istemesine rağmen Afrika'ya gidemediler. Cevat sonunda ikna oldu ve gitmekten vazgeçti. Ama topladıkları yardımları bir şekilde gönderdiler. Cevat oraya gidemese de yardım gönderdiği için çok mutlu olmuştu.
Bir gün yardımların ulaştığı yerden bir mektup geldi. Mektupta şunlar yazılıydı. Yardımlarınız için çok teşekkür ederiz. Göndermiş olduğunuz parayla küçük bir su kuyusu açıldı ve insanlara ekmek yapmaları için un alındı. Ayrıca göndermiş olduğunuz oyuncaklar buradaki çocukları çok sevindirdi. Daha önce hiç görmemişlerdi o oyuncakları. Biz sizi görmedik ve tanımıyoruz. Umarım ileride torunlarımız sizin torunlarınızı görebilir ve bizim adımıza onlara teşekkür ederler. De o zamanlarda Afrika'ya gitmek çok mu zordu? Evet, eskiden başka bir ülkeye veya kıtaya gitmek günler sürebilirdi ama şimdi uçakla gidiyor insanlar. O zamanlar uçak çok yaygın değildi. Dede, sence o insanların torunlarını bizler görebilir miyiz? Belki ileride olabilir. Hadi bakalım, şimdi uyuma zamanı. İyi geceler. İyi geceler dede. Umarım rüyamızda dedemin anlattığı o insanları görürüz.